Ormanın derinliklerinde, doğanın hüküm sürdüğü vahşi bir köşede başlayan bu hikaye, beklenmedik bir şekilde hayatlarının kesişeceği iki karakterle tanıtılır: Leo ve Julia. Leo, ormanın sessizlik içindeki güzelliğine hayran bir doğa fotoğrafçısıydı. Doğada kaybolmayı, vahşi yaşamı yakalamayı ve en gizli anları fotoğraflamayı seviyordu. Julia ise doğayı korumak için elinden geleni yapan genç ve idealist bir çevreciydi. Ormanın kutsallığına inanıyor ve onun sakinlerini koruma amacı güdüyordu. Bir gün Leo ormanın derinliklerinde nadir rastlanan bir kuş türünün peşindeyken Julia ile karşılaştı. Julia, doğayı koruma ve tahrip edilmemesi gerektiğine dair ateşli bir konuşma yaparken Leo, onun içtenliği ve kararlılığına hayran kaldı. İkisi arasında hemen bir bağ oluştu ve bu bağ onları ormanın derinliklerindeki gizemli maceralara sürükledi. Orman, Leo ve Julia için yaşayan bir varlık gibi görünmeye başladı. Onlar, doğanın güzelliklerini keşfederken bir yandan da çevreyi korumak için çalıştılar. Ancak ormanın tehlikede olduğunu fark ettiler. Yakınlardaki bir şirket, ormanın içindeki değerli kaynakları çıkarmak istiyordu. Leo ve Julia, bu tehlikeyi önlemek için şehir merkezinde kampanyalar düzenlemeye başladılar. Toplumun dikkatini çektiler, doğanın önemini anlatarak birçok insanı harekete geçirdiler. Ancak şirketin gücü ve kaynakları karşısında mücadeleleri zorlu bir hal aldı. Julia ve Leo, şehir merkezinde doğanın korunması için verdikleri mücadeleyi sürdürüyorlardı. Halkın ve medyanın desteği sayesinde şirketin doğayı tahrip etme planlarına karşı büyük bir kampanya yürüttüler. Toplum, ormanın güzelliğini ve ekosisteminin önemini daha fazla anlamaya başlamıştı. Ancak şirket de geri adım atmayacak gibi görünüyordu. Güçlü siyasi bağlantıları vardı ve yasa dışı yollarla projelerini yürütmekte kararlıydılar. Leo ve Julia, şirketin kirli oyunlarına karşı koymak için hukuki yolları da denediler, ancak bu zaman alıcı ve zorlu bir süreçti. Bu sırada ormanın içindeki hayvanlar ve bitkiler tehlikede olmaya devam ediyordu.
Ekosistem bozuluyor, nadir türler tehlikeye giriyordu. Leo ve Julia bu vahşi yaşamı koruma görevlerinden de asla vazgeçmediler. Leo ve Julia, doğanın korunması için verdikleri mücadeleyi sürdürmek için ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Toplumun ve yerel halkın desteğini kazandılar, halkın bilinçlenmesine katkıda bulundular ve şirketin yasa dışı faaliyetlerini gün yüzüne çıkarmak için deliller toplamaya devam ettiler. Kampanyaları büyüdü, medya dikkatini daha fazla çekti ve sonunda yerel politikacılar şirketin planlarına karşı tavır almaya başladı. Şirket, kamuoyu baskısı ve hukuki zorluklarla karşı karşıya kaldıkça geri adım atmaya başladı. Ancak hala belirsizlik vardı. Şirketin güçlü bağlantıları vardı ve son sözü söylemekte kararlılardı. Leo ve Julia, uzun bir mücadeleden sonra sonunda şirketi durdurmayı başardılar. Kamuoyunun desteği ve delillerle desteklenen hukuki süreç sonunda şirketin doğal yaşamı tahrip etme planları engellendi. Orman, bir vahşi yaşam koruma bölgesi olarak ilan edildi. Leo ve Julia, doğayı koruma konusundaki kararlılıklarını sürdürdüler. Doğayı ve vahşi yaşamı daha da korumak için yeni projelere başladılar. Ormanın derinliklerinde nadir türlerin korunmasına odaklanan bir doğal yaşam koruma derneği kurdular ve bilim insanlarıyla işbirliği yaparak ormanın ekosistemini yeniden dengelemeye yardımcı oldular. Hikayenin sonunda orman yaşam doluydu. Leo ve Julia'nın azmi, ormanın güzelliklerini koruma amacına ulaşmıştı. İkisi, ormanın derinliklerindeki gizemleri ve şehir merkezinin karmaşasını birleştiren bir öykü yazmışlardı. Ve böylece ormanda başlayıp şehir merkezinde sona eren bu uzun hikaye, doğanın gücünü, insanların kararlılığını ve bir araya geldiğinde neler başarabileceğini kutladı. Bu hikaye, umut ve koruma iradesinin gücünü temsil ediyordu ve gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakma yolundaki kararlılığımızı hatırlatıyordu.